Merhaba arkadaşlar, şimdi size değişik patsoyu gösteriyorum. Bak bunu da tanıyorum, bu da değişik, her yerde bulamazsın. Ekmeği alıyorum. Ekmeği ısıtıyorum. Sizde de var, patates kızartmasını yeni attım, kızarttım. Şimdi ekmek ısındıktan sonra ekmeği alıyorum. Şurada benim kızarttığım patatesleri şöyle döküyorum. İçine önceden kızarttığım patatesle birlikte kızarttığım sosisleri de atıyorum dostum. Bak şimdi bol bol atıyorum. Bunun üstüne iyi akşamlar abi. Bunun üstüne köşesine şöyle bir Amerikan çekiyorum. Yan tarafına. Bunun üstüne ketçapla mayonezini atıyorum. Şu tarafa birazcık turşu. Bunun üstüne de hiçbir yerde bulamayacağınız gel. Bak şu benim örgülü peynirim. Bu peyniri yağda şöyle eritiyorum. Bakın şimdi bunu nasıl yapıyorum. Şöyle biraz uzattıktan sonra içine ne attım? Amerikan patates. Aynı anda sosisliği kızarttım. Bunun üstüne de örgü peynirimi şöyle çekiyorum. Bu da benim patsom. Afiyet olsun. Gelin bir tadın görün. Harika. <laughs> Eyvallah.